Şeyden önce buna bakıyor. Eyvallah. Yatırımcı buna bakıyor. Eğer istikrar ve güven yoksa siz istediğiniz kadar teşvik verin, kimse gelmiyor. Bak Güneydoğu'ya gidiyor mu? Gitmiyor. Neden? Terör. Ondan korkuyor. Yatırımı yaparsam acaba ne olur diyor. Ama elhamdülillah Erzurum'da böyle bir şey yok. Şimdi daha da güvenli hale geliyoruz. İnşallah 16 Nisan'da istikrar ve güven ortamının garantisi olacak yeni yönetim sistemine geçerek Erzurum'un ve ülkemizin önünde yeni bir dönem açacağız. Kardeşlerim, şimdi soruyorum. Kimler hayır diyor? Kandil hayır diyor mu? Bölücü başının bulunduğu İmralı hayır diyor mu? Pensilvanya'daki FETÖ hayır diyor mu? Batı'daki Türkiye düşmanları, bizim düşmanlarımız hayır diyor mu? Terör örgütleri orada yataklandılar ve orada şimdi onların Türkiye düşmanlarıyla, sosyalistleriyle, komünistleriyle bir araya gelmişler ve bunlar bize karşı kampanya yürütüyorlar. İsviçre'de parlamento önünde dev bir benim resmimin olduğu pankart, şakağıma silahı dayıyorlar, Erdoğan'ı öldürün diyorlar.
Abi inin ya. İnin daha abi.
Bunlar zavallı ya. Bunlar zavallı. Ey aklını kiraya vermiş olanlar. Biz kefenimizi giyerek yola çıktık. Bizi ölümle yıldıramazsınız. Biz ölüme inanmış insanlarız. Kaza ve kaderin imandan olduğuna inanmış insanlarız. Bizi ürkütemeyeceksiniz. Bizi bölemeyeceksiniz. Bizi bu yolumuzdan alıp koyamayacaksınız. Ezanlarımızı susturamayacaksınız. İnşallah 16 Nisan'da evetin önünü kesemeyeceksiniz. İşte Erzurum'u ben şu anda öyle görüyorum. Maşallah. Erzurum Türkiye'de bir numara olacak, öyle mi? Evet mi? Batı'ya da cevabını verecek mi? En güzel şekliyle verecek mi?
Ben size geçtiğimiz 14 yılda Erzurum'a neler yaptığımızı anlatmayacağım. Çünkü sizler bunu zaten günlük yaşamınızda görüyorsunuz, değil mi? Anlatayım mı? Gerek var mı? Yeni okullar, yurtlar, üniversite, elhamdülillah. Buranın meşhur